yirmi beş Ocak gecesi eşimin telefonunu elime aldığımda Doğan abi diye kayıtlı biriyle uzun uzun yazışmalar gördüm. Mesajların başı kalp emojileriyle doluydu. Sonradan öğrendim ki bu adam eşimin annesiyle babasının da tanıdığı eski bir aile dostuymuş. Şu an Almanya'da radyo programcılığı yapıyormuş. Ama asıl acı olan yazışmalarda geçerliydi, geçenlerdi. Eşim bu adama yalvarırcasına büyü ya da fal gibi şeyler için yardım istiyordu. Doğan ise onu açıkça yönlendiriyordu. Git ayak bakımını yap, kremini sür, elini de yap, sonra bana fotoğraf at. Eşim de bunu yapıyor, ayaklarının, ellerinin fotoğraflarını çekip gönderiyor ve soruyor. Oldu mu Doğan abi, artık yardım edecek misin? Daha da ileri gidiyor, kızımın voleybol kıyafetiyle okul bahçesinde çekilmiş bir fotoğrafını bile bu adama gönderiyor. O an yıkıldım. beş yıldır gece gündüz özel güvenlik olarak çalışıyordum. Yılbaşı gecesi bile görevdeydim. Herkesin eşini aradığı o saatte benim eşim beni değil saatlerce Doğan'la yazışıyordu. Ve sonunda Doğan şunu diyor, seninle onun yıldızları barışmıyor, bu iş olmaz. Hani neydi bu? Fal mı? Büyü mü? Akıl mı? Dahası da var. Eşim benim için içeride Doğan'a şunları yazıyor. İçeride salağa dişimi sıkıyorum. Zannediyor ki beslenmeyle tansiyon düşer. Haplarımı bırak diyor. Ah Doğan abi ah. Beni aşağılıyor, hakaret ediyor. Yazışmalar vedalaşma mesajlarıyla sonlanıyor ama bence de açtığı yara hala açık. Ben sadece eşimi değil, inandığım bir hayatı kaybettim.